Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle akışkanların iki önemli özelliğinden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi kohezyon, bir diğeri ise adezyondur. Kohezyon ve adezyon kavramlarının aslında yabancı değilsiniz. Daha önceki videolarımızda biyoloji ve çevre eğitim videolarında bu kavramlar geçti. Ama yine de fizikte de bunları bir değerlendirelim. Dolayısıyla buradaki özelliklerini de hatırlamış olursunuz. Şimdi kohezyon kavramı sıvılarla ilgili bir kavramdır. Sıvı moleküllerin birbirini çekmesiyle ilgili bir durumu açıklar. Bunu suyla örnekleyelim biz. Su molekülü bir hidrojenden bir oksijenden oluşur. Hidrojen artı, oksijen ise eksi değerliklidir ve dolayısıyla su molekülü iki kutuplu bir moleküldür. Polar molekül diyoruz biz bunları. Bir kutbu pozitif, diğer kutbu ise negatiftir. Hemen bunun yanına başka bir su molekülü iliştirelim. Bu su molekülünün de yine iki kutbu vardır. Bir kutbu pozitif, diğer kutbu negatiftir. Ve dolayısıyla bu pozitif ve negatif kutuplar arasında bir çekim kuvveti oluşur. Aynen zıt kutupların birbirini çekmesi ilkesinde olduğu gibi, mıknatısta olduğu gibi. Dolayısıyla bu böyle gider, bu da böyle gider. Sonuç, iki su molekülünün birbirlerine uygulamış olduğu bu çekim kuvvetini biz kohezyon diyoruz. Bunu sıvılar için genelleyecek olursak sıvı moleküllerin birbirlerine uygulamış oldukları çekim kuvveti kohezyondur. Öyleyse kohezyon sadece su için değil, bütün sıvılar için geçerli olan bir çekim kuvvetidir. Dolayısıyla siz bir bardağın içerisine bir sıvı doldurduğunuzda bu suda bulunan bütün sıvı molekülleri doğrudan ve dolaylı olarak birbirleriyle bağlantılıdır. Bu bağlantıyı sağlayan nedir? Yine kohezyon kuvvetidir. Kohezyon kuvvetinin sıvılarda oluşturmuş olduğu tabii ki sonuçları var. Bu sonuçlardan bir tanesi özellikle sıvıya kabın şeklini almasında etkili oluyor. Örneğin kohezyon kuvveti olmamış olsaydı sıvı molekülleri arasında aynen gazlarda olduğu gibi sıvı molekülleri başını buyruk bir şekilde istedikleri yerlere çekip giderdi. Başını buyruk bir şekilde istedikleri yere çekip gidemiyorlarsa sebep nedir burada? Kohezyon kuvvetidir. Tabii ki sonuç olarak bu sıvı moleküllerin bir arada tutan bir kuvvet aynı zamanda bu maddelere yani sıvılara belirli bir hacim kazanmasında da etkili olabiliyor. Yani biz sıvıları alıp bir dereceli silindirle onların hacimlerini ölçebiliyorsak nedeni nedir? Bütün sıvı moleküllerin kohezyon kuvvetiyle birbirlerine bağlı olmasıdır. Peki adezyon nedir? Adezyon ise farklı tür moleküllerin birbirlerine uygulamış olduğu çekim kuvvetidir. Burada dikkat ederseniz su molekülünün suya uygulamış olduğu çekim kuvvetini biz kohezyon dedik.
Su molekülü bir bardağın içerisine konduğunda aynı zamanda bu su molekülü bardak tarafından da çekilir. İşte şuradaki çekim adhezyondur. Şuradaki çekim ise kohezyondur. Buna göre sıvı moleküllerinin başka farklı tür moleküller arasında oluşan çekim kuvvetine biz adezyon adını veriyoruz. Adezyonu farklı moleküllerde görmemiz mümkün. Mesela pudra ve toz parçacıkların bulunduğu ortamlarla geçici olarak birbirlerini çekmesi bunun bir örnektir. Peki adezyona başka ne örnek verebilirim sıvılarla ilgili? Mesela suyun cam yüzeyinde kalması, mesela bir gözlük camı üzerine bir damla suyun kalması, araba camı üzerine aynı şekilde bir damla suyun kalması tamamıyla adezyon olarak tanımlayabileceğimiz örnekleri oluşturur. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri arasındaki ilişkiyi şematik olarak kısaca şöyle özetleyelim. Şimdi bir sıvının içinde bulunmuş olduğu kapla sıvı moleküllerinin kendi arasında uygulamış olduğu kuvvet, kohezyon kuvvetleri arasında farklılıklar olabilir. Mesela eğer ki içine konmuş olduğu kapla adezyon ve kohezyon arasındaki ilişkiyi değerlendirdiğimizde eğer ki sıvılar arasındaki çekim kuvveti yani kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha yüksekse sıvı ortaya doğru bir tümsek oluşturur, bir bombeleme yapar. Neden burada bombeleme yapıyor? Çünkü su molekülleri, sıvı molekülleri nereye doğru toplanıyor? Belli bir merkeze doğru toplanma isteği içinde. Adezyon kuvveti daha zayıf olduğu için moleküller burada nereye doğru gidiyor? Merkeze doğru gidebiliyor. Peki bunun tipik örneği nedir? Civadır. Civada kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden yüksektir. Öyleyse şekil bir. Burada kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden yüksek olduğu için sıvı molekülleri kabın ortasına doğru bombeli bir şekilde tümsek oluşturarak toplanabiliyor. Eğer ki adezyon kuvveti ile kohezyon kuvveti birbirine eşitse arkadaşlar zaten ufukta bir çizgi şeklinde bunu ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Eğer ki adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden yüksekse bakın ne oluyor burada? Kenarlardan tarafından su molekülleri çekilirken ortası ister istemez boşalıyor, bir çukurluk oluşuyor. Bunun tipik örneği de sudur. Demek ki adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden büyük olması durumunda ise bir bardak içerisindeki suyun Ortası hafif çökük şeklinde biz bunu görebiliyoruz. Peki bir kumaşın ıslanmasıyla adhezyon ve kohezyon arasındaki ilişki nedir? Bir kumaşın ıslanabilmesi için ne yapması gerekiyor öncelikli olarak arkadaşlar? Islanma için suyu kendine çekmesi gerekiyor. Kendini çekebilmesi için suyu, bu önemli bakın. Suyu kendine çekebilmesi için, yani bir kumaşın ıslanabilmesi için adhezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden yüksek olması gerekir. Eğer ki kohezyon kuvveti, yani su moleküllerinin kendi aralarında uygulamış olduğu çekim kuvveti adezyondan daha yüksekse kumaş ıslanmaz. Bu durumda hani diyorlar ya, ıslanmayan kumaş yaptık nanoteknolojide. Neleri değiştiriyorlar orada bakın dikkat ederseniz adezyon ve kohezyon kuvvetleri arasındaki dengeyi değiştiriyorlar. Eğer ıslanmayan, üzerinde herhangi bir şekilde su damlası tutmayan kumaşlar ne diyeceğiz doğrudan? Adezyon kuvveti su moleküllerinin kendi aralarında uygulamış olduğu kohezyon kuvvetinden daha düşüktür diye bunları tanımlayabileceğiz. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.